Merhabalar, hoş geldiniz. Bu webinarımızda sanal gerçeklik çözümlerinden bahsedeceğiz sizinle. Öncelikle kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Ali Sinan Öztürk, endüstriyel tasarımcıyım. Sektör tecrübem var. Hatta burada da işte çeşitli çalıştığım projeleri görebilirsiniz, üzerinde çalıştığım projeleri. Çok farklı alanlarda çalıştım gerçekten. Ve son 3 senedir de TEKYAZ'dayım. TEKYAZ'da görselleştirme teknolojilerinden sorumlu olarak çalışıyorum. Burada işte çeşitli programlar, işte SolidWorks, Visualize, Composer, işte sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik gibi teknolojilerle beraber müşterilerimize çözümler sağlamaya çalışıyorum. Ve LinkedIn'i aktif olarak kullanıyorum. Eğer sizler de LinkedIn'i kullanıyorsanız lütfen buradan tıklayarak Ali Sinan diye aratarak beni bulun, ekleyin lütfen. Oradan da iletişimde kalabiliriz. Şimdi sunumuma şununla başlamak istiyorum. İlk önce bu SolidWorks Visualize bizim bir programımız var, render programımız. Burada aslında çeşitli şeylerle işte renderlar falan alıyoruz zaten, biliyorsunuz, böyle fotoğraf renderları veya işte böyle çeşitli animasyonlar yaparak bunları böyle müşterilerimizle paylaşabiliyoruz. Tabii burada animasyon size biraz takılarak geliyor olabilir. Aslında bu tabii pürüzsüz bir animasyon. Bunu geçeyim. Bunları böyle yaptıktan sonra başka neler yapabiliyoruz? Burada bakın bir tane daha animasyon var. Direkt YouTube üzerinden şu anda açık. Ben bunun linkini de sizle paylaşabilirim ilgilenen olursa en sonunda. Burada bu YouTube linkindeki espri, mouse'umu tıklayıp istediğim yere çevirebiliyorum videoyu. Bu 360 derece bir video. Aslında sanal gerçeklik videosu. 360 sanal gerçeklik dediğimiz bir tipteki bir video. Burada işte izleyen kişi istediği yere bakabilir videoda. Sisteminizi görmek için istediği yöne doğru kafasını çevirebilir, bakabilir. Ve bunu herhangi bir bilgisayardan sadece mouse'uyla yapabiliyor. Yani mouse'uyla tutup istediği yöne çevirip inceleyebiliyor. Bunun artısı dediğim gibi herhangi bir donanım ihtiyacı olmaması. Direkt bilgisayardan açıyor. Aynı zamanda bunu telefondan da açabiliyor. Bakın telefonda açıldığı zaman bu benim kendi telefonumun ekran kaydını gösteriyorum size. Telefonumu böyle tutup işte sağa sola doğru böyle oynattığım zaman farklı yönleri görmemi sağlıyor YouTube. Bunu direkt kendisi içerisinde barındırıyor. Ekstra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bir 360 render video aldınız. Bunu YouTube'a yüklediğiniz anda bu özelliklere kavuşuyor. Dediğim gibi buradan böyle tutup istediğim yöne doğru böyle çevirebiliyorum.
Ve bunun bir üst noktası, hani VR dediğimiz şey büyük ihtimal siz de onu bekliyorsunuz. Bu şurada bir ikonu var. Ona tıkladığımız zaman sağ altta bunu böyle bir cardboard'a yerleştirip, buna Google Cardboard diyorlar. İşte kartondan gözlükler, kartondan sanal gerçeklik gözlüğü. Bunu buraya yerleştirip ondan sonra böyle istediğimiz kafamızı böyle oynattığım zaman zaten kafama takılı oluyor bu telefon. Ve böyle istediğim yöne oynattığım zaman direkt orayı görebilmemi sağlıyor. Ve size söylediğim gibi bunların hepsi hiçbir ekstra donanım gerekmeden, yani bir yatırım yapmanıza gerek olmadan kullanabileceğiniz teknolojiler. Sadece bir yazılıma yatırım yapıp bunu bu şekilde aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Tabii bunun daha devamında da farklı teknolojilerden bahsedeceğim size. Ama burada dediğim gibi bu Visualize ile beraber bunu yaptığımız zaman hem ekstra bir donanıma ihtiyacımız yok, hem de en önemlisi eğitim ve teknik destek var bu Visualize ile beraber gelen ve bunları iyi bir şekilde kullanmanızı sağlayabiliyoruz. Bunun haricinde size şimdi başka bir sürü çözümden bahsedeceğim. Bunlardan bir diğeri büyük bir makineniz var, sisteminiz var ve bunun içinde gezmek istiyorsunuz. Daha önce tanımladığınız değil ama bunun içerisinde gezmek istiyorsunuz. Bunun için bir sanal gerçeklik gözlüğüne ihtiyacınız var ve uygun donanımda bir bilgisayara ihtiyacınız var. Bunları sağladığınız zaman burada 3. Bin Yıl Eğitim Kurumu'ndan Murat hocamızın Amerika'da bir denemesini size gösteriyorum. Direkt gözlüğü içerisine gözlüğü taktığınız anda bu montajın içerisinde etrafınıza bakınıp istediğiniz yere ışınlanıp istediğiniz parçayı elinize almanız mümkün. İstediğiniz parçayı direkt tutabiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. Bunu kullanan müşterilerimiz var. Geçen yıllarda böyle çeşitli bu teknolojilere yatırım yapan ve bundan gerçekten iyi sonuçlar alan firmalarımız oldu. Dediğim gibi buradaki en büyük espri ne? Burada herhangi bir montajı direkt gözlüğe yollayabiliyorsunuz. Direkt SolidWorks montajını gözlüğe gönderebiliyorsunuz. Ekstra bir iş falan yapmanıza gerek yok. eDrawings diye bir program var bizim SolidWorks'le beraber, SolidWorks Professional ve Premium'la beraber ücretsiz gelen. Bu eDrawings Professional programı artık direkt sanal gerçeklik gözlüğüne gönderebiliyor. Sadece sanal gerçeklikte aç demeniz yetiyor ve gözlüğe geliyor.
Dediğim gibi burada sadece bir gözlük yatırımına ihtiyacımız var. Hatta mesela Arcan firmasından Ozan Bey bizimle bu şeyleri paylaşmıştı. Arcan firmasında bu sistem var arkadaşlar. Ve fuarlara direkt götürüp müşterilerine büyük o sistemlerini tanıtmak için kullanıyorlardı. Bu da mesela bir fuar alanındaki bir görüntü görüyorsunuz. Hani belki basit denebilecek bir stand ama o standın içerisinde belki binlerce metrekarelik ürün var. Sadece bu gözlük sayesinde bu gözlüğü taktığınız anda herhangi bir montajı açıp direkt müşteri hangi ürünle ilgileniyorsa, hangi makineyle ilgileniyorsa direkt onu onun gözünün önüne getirebiliyorsunuz, eline verebiliyorsunuz. Yani bu çok önemli bir teknoloji oluyor. Burada sadece fuarlar değil de bunu showroom olarak da düşünebilirsiniz. Fabrikanızda showroom'unuz vardır ama her ürününüzü sergileyemiyorsunuzdur. Bu tip bir sanal gerçeklik gözlüğüne yatırım yaparak burada o showroom'da her makinenizi, her sisteminizi gösterebilme şansına kavuşabilirsiniz. Bunun tabii daha devamı var. Daha bir sürü böyle farklı farklı teknolojiler var. Mesela Emulate 3D diye bir eklenti var. SolidWorks'un içerisine eklenen ve burada böyle çeşitli kinematik bağlantılar yapabilmenizi sağlıyor sanal gerçeklik için. Demin o gösterdiğim o gözlükle gene kullanabileceğimiz. Burada çeşitli böyle bağlantılar tanımladıktan sonra SolidWorks'un içerisinde, bu direkt SolidWorks'te çalışıyor. SolidWorks'te bu bağlantıları tanımladıktan sonra bu şeyi VR'da gör diyoruz. Ve bakın şu anda işte gözlükte gördüğümüz hali, kapıya doğru yaklaşıyoruz. Ne yapacağız? Bu sefer kapıyı tutup açacağız. Buradaki fark bu, diğer e-Drawings'te bu tip şeyleri yapamıyoruz ama burada böyle farklı menteşeler ve montaj ilişkileri tanımlayarak onları hareketli hale getirebiliyoruz. Şu anda mesela hareket edebilen objeleri gösteriyor bize bu mavi çizgili şekilde de. Bakın tutup istediği şeyi kolaylıkla çekip çıkarıp sonra tekrar geri bırakabiliyor. Bunların hepsi mümkün oluyor. Bu biraz daha farklı bir teknolojisi dediğim gibi. Bunun ötesinde şimdi görüntü kaliteleri çok şey değildi. Belki fotoğraf kalitesinde değildi. Ama farklı programlarla fotoğraf kalitesinde sanal gerçekliği de yakalamak mümkün. Bu da gene basit bir şekilde projenizi oluşturduktan sonra KeyShot programının bir eklentisi bu gördüğünüz. KeyShot'ta bir projenizi oluşturdunuz. Belki kullanıyorsunuzdur. KeyShot kullananlar vardır zaten halihazırda. Bu KeyShot programında hazırladığınız projeyi direkt sanal gerçeklik ortamına aktarmayı sağlıyor. Ve işte animasyonlarınızı bile bu sanal gerçeklikte oynatabiliyorsunuz.
Ürünlerin etrafında gezebiliyorsunuz. Malzemelerini değiştirebiliyorsunuz. Bu gene showroom için güzel teknolojilerden birisi olabilir. Bir diğer mesela şey ne olabilir sanal gerçeklikte diye, son zamanda aslında Covid'de de çok önem kazanmaya başladı. Herhangi bir üç boyutlu datayı internet ortamında, bulut ortamında farklı konumdaki başka bir sanal gerçeklik kullanıcısıyla beraber inceleyebileceğiniz programlar var. Bu program sayesinde işte herhangi bir montaj dosyasının sanal gerçeklikte dediğim gibi bir, ikiden fazla, üçten fazla insanla beraber aynı anda beraber inceleyip onun üzerine notlar alıp, işte kesitlerini alıp, işte ölçüler alıp onun üzerinden, ondan sonra bunların hepsini de birer toplantı notu olarak günün sonunda, yani bu toplantının sonunda, sanal gerçeklik toplantının sonunda bunların hepsini birer toplantı notu olarak paylaşılmasını da sağlayabiliyoruz. Dediğim gibi bu biraz daha bu aslında Covid döneminde enteresan gelebilecek. Yani daha çok işte farklı şehirlerde veya farklı ülkelerde paydaşları olan firmalar için güzel olabilecek bir çözüm. Bununla ilgili de bu gösterdiğim çözümlerin hepsiyle ilgili size yardımcı olabiliriz tabii ki. Hani şeyin sonunda, webinarın sonunda eğer ilgilendiğinizi söylerseniz bunlarla ilgili görüşebiliriz sizinle. Bu da gene böyle enteresan bir teknoloji. Bunun devamında çok yeni bir teknoloji var. VViz diye bir program. Bu da çok kısa sürede herhangi bir CAD datasını VR'ın içerisine aktarıp bunu böyle gerçekten fotoğraf gerçekliğinde gösterebilmeyi sağlayan bir program. Bu da enteresan bir çözüm geliyor bana. Bununla ilgili böyle çeşitli çalışmalar yapmak istiyorum ben de aslında. Bunun güzel bir arayüzü var, böyle kolay bir arayüzü var. Sürükle bırakla gene böyle bütün şeyleri, farklı görünümleri atayabiliyoruz. Ve en sonunda da bunların hepsini sanal gerçekliğe direkt geçirebiliyoruz bütün bu oluşturduğumuz projeyi. Ve bu da yani showroomlar için filan güzel olabilir gerçekten. Enteresan olabilir. Yani buraya kadar gördükleriniz hepsi bir sanal gerçeklik gözlüğüne, destekli bir sanal gerçeklik gözlüğüne. Burada HTC markasını öneriyoruz sizlere. Ve uygun bir bilgisayara ihtiyacı var. Burada uygun bilgisayarın en önemli kısmı ekran kartı arkadaşlar. Burada destekli olan ekran kartlarını alt tarafta sizin için yazdım, gösterdim.
Bu ekran kartlarınız varsa, eğer bu ekran kartlarına sahip bir bilgisayarınız varsa sanal gerçeklik gözlüğünü edinip ve işte uygun ilgili yazılımı edinip, burada işte eDrawings ücretsiz sizlerde var oluyor olabilir. Diğerleri ücretli programlar tabii. Bunun sayesinde showroom'unuzda direkt veya işte fuarlarınızda ürünleri tanıtabilirsiniz. Ve tekrar ne hatırlatmak gerekirse Visualize'da ise hiç böyle bir donanım ihtiyacımız yok. Direkt cardboard, bu işte kutu karton gözlüklerle kullanabiliyorduk bunu. Ondan sonra 50 lira 100 liralık böyle gözlükler bunlar. Direkt alıp işte telefonunuzu içinize de takıp etrafı izleyip gösterebilirsiniz müşterilerinize. Sanal gerçeklik çözümlerimiz bunlar aslında şu anda sizinle paylaşabildiğimiz kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde adapte edebileceğiniz çözümler bunların hepsi. Ve bunlar sayesinde ürünlerinizi daha iyi tanıtabileceğinizi, daha iyi gösterebileceğinize inanıyoruz. Katılımınız için teşekkür ederiz. Herhangi bir sorunuz olursa bana mail adresimden veya LinkedIn üzerinden de ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.